Kadınlar zannediyorum daha çok net birbirleriyle konuşuyorlar cinselliği.
Konuşuyorlar. Aynen. Aynen konuşuyorlar.
Ya işte adam şöyleydi ya böyleydi ya da kendi aralarında.
Utanma duyguları yok çok kendi aralarında.
Biz birazcık, bizde erkeklerde o durum şu.
Hı hı.
Yani değer vermedikleri kızlar hakkında eşleri ve ciddi düşündükleri kişilerle ilgili hiçbir şey söylemezler.
Kızlar hakkında konuşabiliyorlar.
Erkekler mesela çok güzel fantaziler yaşamak istiyor. Fakat bunu sevgilisiyle ve eşiyle yaşamak yerine tek gecelik bir ilişkide yaşamayı tercih ediyor. Tam tersi olması gerekmez mi?
Peki o kadın kabul eder mi?
Bunun sebebinin kadınlar olduğunu mu düşünüyorsun?
Hayır hayır. Yani sekste fanteziye açık değil çoğu kadın. Onlara öğretilen normlar var. Çeşitli seksler ayıptır, günahtır ve yasaktır. Bunlar eşler arasında yapılmaz. Çünkü bunu yaptığın zaman kötü kadın sınıfındasın. Ha, yapan bir grup var. Keşke de olsa. Şöyle yani dışarıya gideceğine yani eşiyle bunu deneyimlese ve ikisi birlikte haz alsalar muhteşem bir şey.
Evet.
İşte bu ilişkinin devamını da körükler zaten.